Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynuyoruz. Yanımda Yiğit ve Taha var.
Selamünaleyküm.
Selamun aleyküm. Allah.
Pet açacağız bugün deli gibi. Bende 8 milyon para var. Yiğit sende kaç var?
Ve 9,5.
Tamam.
12 milyar fantezi coin.
Taha da fantazi parasıyla açacak.
Ben ezeyim ben.
Şimdi tek shop'a ışınlanıyorum ben.
Ta beni takip et sen. Ta sen beni takip et bir.
Ben şey yapacağım. Fantazi shop'tan açıyorum ya.
Tamam sen beni takip et gel.
Ya ben fantazi
Gel, ben Lucky'lere basıyorum, gelin.
ben bastım bile.
Hadi bismillah.
Hadi bakıyoruz.
Geliyorum.
Başladım. Bismillah.
Arkadaşlar
Empire Snake'le basılıyor.
bana bugün şey çıktı işte, mythical.
Hadi açıyorum.
Öyle koydum ben.
Epic. Empire Stallion.
Tamam hadi açmaya başladık. İnşallah mythical çıkar yani.
Empire Snake.
Cyberfox çıkıyor.
Empire Stallion hep be.
Arkadaşlar like olmayı ve abone atmayı unutmayın.
Abone atana bir tane pet değil.
Uy Epic Epic Computer çıktı.
O helal. Robot çıktı.
Bana hep Cyberfox çıkıyor ya.
Güzel.
Hep Stallion'la Fox çıkıyor. Şey çıkıyor. Snake.
<clears throat>
Ne?
Ta sen 7 milyarlık yeri açsana.
Şu an?
Açtım ben bile oğlum.
O zaman yanımıza gel.
Bekle ben şey yapıyorum. Empire Snake çıkıyor. Ben bunlar Rainbow'a basarım artık.
Sonra burada Dark Matter yaparsın.
Aynen.
Aynen.
Ondan sonra atmışım ben.
Uy bir daha Epic Computer çıktı.
Bana neden çıkmıyor ya?
Empire Fox. Bunları golden yapsak bile yeter lan.
Arkadaşlar herhalde bugün Mythical M2 Prototype çıkardığım için tüm şansımı kullandım.
Hayatının şansını kullandı.
Uy Legendary. Legendary.
Oo arkadaşlar Taha Legendary çıktı.
Helal.
Bana atar herhalde.
Legendary Empire.
Bak bu videoda Mythical çıkarıyoruz Selim.
At.
Ben 14 milyon,
Ben M6 çıkaracağım M6.
ben 14 milyonla zor çıkardım.
Lan ne bitmez paraymış lan. İkinci Legendary.
Oo Taha arkadaşlar çok şanslı gidiyor şu an. Taha birinci bu arada.
İki Legendary lan.
Taha'da Epic'ler 1 puan, Legendary'ler 5 puan, Mythical 100 puan.
Epic çıkıyor ya. İki Legendary Golden'a basar mıyım lan?
Bu arada Taha sende epikler sayılmıyor. Sende Legendary'ler sayılıyor.
Zaten bütün hepsi Epic daha da.
Oo ben epik çıkardım bir tane.
Ta'da zaten hepsi epik.
Ne bileyim.
Aynen.
Empire değil ya.
Ama çıkartırsa Epic yerine sayılıyor. Oo,
Snake çıktı ya.
Rareler kaç?
üst üste iki tane çıktı şeyden, Happy Computer'dan.
Rareler kaç Selim? Kaç puan rare?
Neler 0.
Empire Fox çıktı.
Aa, ta 1 puan. Yo. 5 5 10, ta 11 puansın sen.
Empire Fox çıktı yine.
12. Herkes saysın oğlum kendininkini.
12.
Ben en son sayacağım.
Ben de o zaman öyle. Hala 5 milyon param var.
Benim 6,5.
12 halen.
Robot çıktı.
Mitikal. Selim ben senden daha çok pet açtım ama bana mitikal çıkmadı ya.
Kaç milyonluk açtın ki?
Şu an 10 milyonluk açılım yaptım ben.
12.
10
9,5 milyon mu neydi?
Halen çıkmıyor ya.
Ben 14 milyon diyorum.
Legendary çıksa.
Nasıl daha fazla oluyor?
4 milyon işte. Hayır toplam toplam.
Aa, ta bence bana şöyle geliyor.
Toplam.
Sanki sana bir tane şey verecekmiş gibi, mythical çıkaracakmışsın gibi geliyor ama.
Ta'ya mitikal çıksın ben Ta'ya 900 milyonluk petimi veririm.
Oha, mythical çıktı <laughs> falan. Oo, Happy Computer. Tamam güzel, Happy Computer çıksın da Rainbow'a basacağım çünkü.
Param bitmek üzere lan benim. Ben bayağı açtım çünkü.
Aynen. Aga be, keşke biraz daha Legendary çıkmasaydı. İnşallah Taha'ya Legendary çıkmaz.
<clears throat> Ta'ya çıkmasın bana çıksın.
Bana Legendary çıksın oğlum.
Snake çıktı ya.
O Happy
Son param. Yo, son bir tane daha açacağım.
Teknoket çıksın. Bana Teknoket çıkacak Selim.
Bana da M6 çıkacak.
İzle. M6 bana çıkacak.
Nerede M6 bana çıkacak.
Ve son yumurta. O ben bunları bir rainbow yaparım.
<clears throat>
Ta şimdi sen önce Gold'a bas.
34 tane açtım ben.
Bir önce Gold'a bas.
34 tane.
Benim şu an 45.
Hemen
yumurtam.
Benim kaçıncı söylüyorum?
yuh hayvan herif.
Benim 43.
Şu an 46.yı açtım.
Shop. Shop'tayız ki.
<clears throat>
Takılıyoruz ki.
47.
Bakıyoruz. Make golden pet.
50.sinden bir mythical çıkması yok mu hiç 50.sinden?
Bence inanıyorum bana son petimden mitikal çıkacak.
Ox'ları golda basıyorum.
Bak 49 bu, 50'den çıkması yok mu ya, hadi ya.
%100 golda bastım.
Daha kaç elmasın var?
%100 gold bastım. Bayağı var.
Kaç?
13K.
<laughs> Bayağı varmış.
Empire direkt iki tane legendary'm var. Deneyim mi lan?
Ben bunları Rainbow alsam
Dene.
%29'la.
elmasım bitiyor.
Dene.
Yiğit sana biraz elmas at.
Aa gitti ya. İki tane legendary gitti.
Neden bastın ki? Bana atacaktın.
O bunlar da oldu.
Kaç paran kaldı? Benim 2 milyon.
Bakayım.
Oo, hepsi geldi.
Benim 3,5 milyon.
Hangi peti bassam bunu basayım.
Arkadaşlar.
Ona Epic Computer çıkmıyor ya.
Oha. İşte Epic Computer'lar çıkıyor bana, ne oluyor?
Oha. 3 tane.
Kayıttan mythical çıksa ben kafayı yerim aslında ama yerim doldu. 56. pette yerim doldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane.
O ben bir sürü golden yapıyorum lan.
Ben şimdi Taha'nın yanına golden yapmaya gideyim.
Oo,
Benim de yerimde olur biraz. Yo, benim de olmaz.
ben bunlarla zengin olurum.
Taha abone olsunlar mı?
%100'le basıyorum.
Taha abone olsunlar mı sence?
Olsunlar.
Yiğit sence?
Olmasınlar.
Puh.
Failed derdi.
Happy Computer.
4 tane yılda geçiyordu bu.
Arkadaşlar eğer 100 milyon abone olursak mythical'imi Golden'a basacağım.
Tuttu lan. Yeah. Ben Rainbow'a gidiyorum.
100 milyon abone olana kadar ölürsün.
Senin ben Rainbow'a gidiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane şeyim var.
Ben yap. 100 bin abone. Aa, %88'li yanmasını sevmiyorum ya.
Golden.
Hevesim gidiyor yanınca.
Ben %100 şansla yapıyorum hep.
<clears throat>
Taha bugün ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Beleş Mega'dan 7 yazdı, belle çıktı.
Biliyorum, fotosunu atmışsın.
Aynen.
Aynen DC'ye.
Ben fuse'lamayalım. Noob petlerimizi fuse'layalım.
Hoç
Aa, invertörüm full oldu.
Belki 5 milyon.
Geliyorum yanınıza.
Ben de bu Rainbow'a gidiyorum lan. Make Rainbow. %100'le yapar mıyım lan? 1, 2.
Yiğit adam taktiğini ne yapıyor biliyor musun?
Fox yapamam da.
3 tane golden robot basıyor.
Bunu yaparım.
Happy Computer oluyor golden.
Yanma. Vallahi
Yemin et.
Vallahi. Dene.
yandı ya.
Ama saçma. Bir tane için 3 tane harcıyor.
Yanma. Yanarsan. Aa geçti lan.
Ama oğlum Happy Computer oluyor yani.
23 milyon oldu. Fox da ol bakayım sen.
Rainbow olmuyor.
Sen ol, ben oynayayım.
Şey oluyor.
Oldu lan.
Golden'ı kötü.
Kaçla geçti lan Rainbow'a?
Oy eyvallah. Bir tane pet koydum, Rainbow'a geçti.
Ta Kaprisan reklamı yap.
Helal.
Ta
Trade,
Ben yapıyorum.
Kaprisan reklamı yap ta.
trade attım Yiğit, bak bakayım.
Oğlum yapma lan.
Bekle.
Kaç tane?
Vallahi telif yer.
Yani.
Lan 88'li Happy Computer'lar yandı. Ya.
Benim hiç yanmadı.
Ya oğlum ya.
Hay, hadi.
88'le Happy Computer nasıl yanıyor ya?
Gelin petlerimi attım, gel göstereyim.
Oo.
Selim Noobsun.
Oo.
Bunu söylemeden geçemeyecektim.
İki tane
Dur lan benim.
<clears throat>
verdin ta bence.
Aynen, bir tanesi yandı. Legendary'ler yandı Golden'da.
7 tane robot var Golden. Veya ben o taktiği deneyeceğim.
Empire Snake, Empire Fox.
Eğer 3 tane ile 2 tane basarsam Rainbow'a deneyeceğim.
Ben bunları bir de şeye basarım. Dark Matter.
Lan failed dedi.
Zaten senin attığın bir tane Dark Matter.
Ne oldu? Dur ben bunlara basmadan ben bir şu paramı bitireyim şu boostlar bitmeden ya.
Ben de paramı bitireyim.
Benim bitti bile.
Kaç param var? Tahan çabuk para bitti.
1 1 milyon 900 bin.
Yiğit hani bizim çok güçlü petlerimiz var ya şimdi.
900 milyon.
Tamam işte bayağı güçlü.
Hı.
İşte biz onlarla gidip Fantasy Shop'ta bir saat bıraksak, sonra deli gibi yumurta açıp Dark Matter'layıp satsak ne olur?
Ben 50K'ya yeni yumurta aç. Yeni şey aç.
Zahmetli.
Bölge.
Çok zahmet.
Zahmetli ama ucunda para var.
<clears throat> Zahmetli.
Ya arkadaşlar neden hep Cyberfox çıkıyor ya?
Bana neden hep Cyberfox çıkıyor ya?
Bana da böyle olmuştu, sonra birden M2 Prototype çıktı. Aha biliyor.
M6 Prototype dermiş.
Dermişim yani. O zaman bir yazar oğlum.
Keşke çıksaydı. Oh.
Bir yazdı. Happy Computer mı?
Epic Epic Computer. Bir mi yazacak? Neden bir yazıyor?
Oğlum chatte bir yazıyor ya. Epi
Hı, aynen aynen aynen.
20K oldu bile.
aslında.
Ulan ben, buranın petleri iyi mi? Kötü mü?
Güçlüyüm oğlum.
Buranın petleri fena.
<laughs> Yiğit ikimiz de tırmanış şeklinde duruyoruz bu arada. Yumurta tırmanıyoruz.
Aynen.
Ben insan gibi açacağım şöyle.
Dur ben.
Ama sana yakışmaz ki. Ay. Senin burayı kes. Burayı kes, burayı kes.
<laughs> Allah.
Çok cringe oldu bura.
Hayır param bitti.
<clears throat> Benim de bitiyor. O iki tane daha kutu açabilirim hadi.
23K.
Yiğit şey yapıyor muyuz?
24.
Robotları Golden'a basıp 3 tane Golden robotu basıp sonra tek şeylere basmamız yok.
Ben uğraşmayacağım. Üç tane şey robotum var. Rainbow. Bunları direkt basacağım ben.
Ben Tek World'deyim.
Rainbow bu.
Hı hı.
Tek World.
Üç tane Rainbow şeyim var.
27K yola. 3K'ya bir tane. Yo bunlar
Bu arada serverda sadece üçümüz varız.
<laughs> Aynen. Sanki şey
Titanium X var.
Primary server gibi.
Dark Tech X.
5 tane Cyberfox var.
Gideyim beach'e, şey ay beach demişim. Mine'a basayım. Yanarsa hakkımı helal etmiyorum ya.
Ben de mine'a geliyorum.
%88 ile Golden'ı yakarsa hakkımı helal etmiyorum. Hadi bastım. Lan! Ya
Cidden geçmedi mi?
oğlum
Cidden geçmedi mi?
sence?
Geçti.
Ya oğlum ya. Bir de geçti diyor oğlum, dalga mı geçiyorsun ya?
Neye geçmedi? Hangisi?
88'le ne yakıyorsun oğlum?
Hangisi hangisi?
Tekno, ay tekno demişim ya. Şey, Cyberfox.
Ben de 88'e deniyorum. Geçti.
Ben dünyanın kişi
Şansımı bir de 47 ile deniyorum. Selim hazır ol.
47 geçmez oğlum.
47. Aa, 47 de geçti.
Ya. 3 tane robot deneyeceğim arkadaşlar. Eğer Happy Computer olursa arkadaşlar size de.
Fuse neredeydi Selim? Desert'ta mı?
Bastım. Ona Happy Computer oldu lan.
Bana ver. Happy Computer olursa. Bana ver.
Bir tane daha basayım.
Yemin et.
Vallahi Golden Happy Computer.
O olursa bana ver.
O 5 tane Golden Happy Computer oldu.
O da olursa bana.
Benim 4 tane.
Bir tanesini bana versene.
Oğlum Rainbow yapacağım.
İşte dört taneyle olmuyor mu Rainbow?
Selim 3 tane Rainbow Robot basıncı oluyordu değil mi 160 milyonluk?
5 tane. Aynen ama 2 Rainbow, 2 robotla bastım ben Tekno'ya.
Çıktı benimki.
Hadi bismillah. 88 ile geç bakayım, geç bakayım, geç. Yes. Yiğit yaptım bir Happy Computer'ı kanka. Bundan sonra bu.
Selim yeni petime bak Selim.
Bakayım. Happy Computer mı seninki de, bak bende de var.
Evet. Şu an benim daha 4 tane Golden Happy Computer'ım var.
Sen hala Fox mu kullanıyorsun? Doğru, ben de Fox kullanıyorum.
81 milyon. Daha demin hiç kullanmıyordum. Sen daha noobsun şu an benden.
Sıralamaya az önce baksaydın keşke.
Bakayım tavuğuna gidiyorum bak. Aa, ben senden daha proyum.
Az önce, az önce. Oğlum benim 88 elim yandı çünkü ya.
Bir de oyuna senden daha sonra başladım. Kudur Selim kudur.
Ben de sizden daha önce başladım ama daha
Yo ben oğlum ben oyun çıktığında başladım önceki videoda yani.
Yo ben şeyde başladım.
Bu arada garip olan şey şu değil mi?
Sizden
Ben bir ay önce başladım.
ben de bir hafta önce.
Ben oyuna başlama videosunu unuttum şimdi arkadaşlar atmayı. O yüzden şimdi attım.
Lan Selim DC'ye attığın hipnoz şeyini izliyorum.
Neden?
Kör gibi oluyorsun. İzleme bence.
Büyüyüp küçülüyor.
Bir masana bak, bir masaya bak sonra. Yeni bölgeye açıyorum ben.
Kırmızı noktaya şey yapacağım.
Çok bakma, kör olursun.
Yeni bölge.
Ah gözüm acıyor.
Videoyu bitirek mi?
Bitir.
Tobuna
Ta gözümü kapatınca yine o şeyleri
Tobuna gelin.
Kapatmayacaksın gözünü.
görüyorum.
Gözünü kapatma.
Tobuna gelin.
Kitaplığa falan bak. Varsa evde.
Var. Hadi.
Bak bir.
Git şöyle.
Ama petlerim
Dark Matter açma yerine geldim. Make.
vuruyor. Gel.
İki taneyle geçer mi lan?
Bitir Selim, bitir Selim.
Taha da gelsin. Öyle bitireceğim videoyu.
Boş ver Taha'yı, sen bitir.
Beni boş ver sen bitir.
Tamam.
Ben para kasıyorum.
Evet, görüşürüz arkadaşlar. Bugün de iyi bir video çektik Selim'le ve Taha'yla.
Hadi bay bay.